Abi bir gelirseniz aşağıdan da fotoğraf alayım.
En son Seyit'in babasından geldi.
Yok oraya geldi sanki. Yok ya.
Ulan nasıl çıkmışlar koca koca.
Bu daha mı? Ömer'e ben desem ki Ömer şu taşı sök buraya beni dedik sana 500 kağıt vereceğim desem Ömer geber uğraşmaz ben bunu kırar.
Tabii bunun suyunu bir tabii yapmıştık. Yaptık demişti.
Hayır. Kimde? Abi Turan abinin şantiyede çalışan bir şeyleri varmış. Neyleri?
Bir adam varmış, o adamın uşakları bu.
Şu anda bulunduğumuz yer köyümüzün mezarlığı. Şu an görmüş olduğunuz eski taşlar yaklaşık 3-4 asır önce dikilmiş taşlar. Ve bu taşlar o dönemki insanların mezarlarını kaybetmemek için yaptıkları şeyler, ibareler. Herkesin kendine göre farklı bir ibaresi var burada. Herkes kendi mezarını o ibarelerden bulup gelebiliyor başına. Birçoğunun üzerine daha sonra adını soyadını bilenler yazmışlar. Gerek yeni yazıyla gerek eski yazıyla.
Nasıl getirmiş olabilirler? Nereden getirmişler bunları?
Köyümüz yapı olarak kayalık bir bölge olduğu için yakın zamana kadar taş çıkarılan taş ocakları vardı. Oralardan getirilmiş ve muhtemelen kaan arabalarıyla getirilmiş.
Şaşırtıcı mı abi? Bakınca sanki
Ya şaşırtıcı deyince gerçekten şaşırtıcı. Çünkü biz bugünün teknolojisiyle traktörle falan getirebileceğimiz şeyler değil bunlar. Kırmadan, dökmeden, bunları zarar vermeden bir şekilde getirmişler o dönemde. Görüntüsü çevrede bulunan geçen birçok yabancının dikkatini çekiyor. Bize de soruluyor ama bizim için yani çok büyük bir önem arz etmiyor. Neden? Zamanında bunların mezarlar kaybolmasına dikildiğini biliyoruz en azından biz. Yabancılar için daha farklı şeyler, anlamlar ifade edebilir tabii.
Türbe zannedenler de mi oluyor?
Tabii canım, yukarıda türbe zannedilip çapıp alınan taşlar veya işte insanların dikkatini çekip kaçak kazı ekiplerinin yaptığı çalışmalar falan da oldu mezarlığımızda. Ama böyle şeylere karşıyız tabii.
Valla burası dedelerimizden, dedelerimizin, ebelerimizin mezarı çok eksi ama. 3 asırlık falan var yani gayet. Geçkin belki de bilmiyoruz da bizim yaşımız dolayısıyla ne yetiyor ne de gördük. Yıllarca böyle yani. Valla bayağı bir ilginç. Nasıl getirdiniz bu taşları diyecekler. Nasıl yaptınız? Bilmiyorum yani. Bayağı bir büyük büyük taşlar hocam yani. Bizim arazi bütün kayalık zaten görmüştürsünüz. Karşı tarafta falan. Bütün kayalık olduğu için söküp söküp alıp gelmişlerdir abi yani.
Arabayla gel oğlum, yaparız. Ha, bak, ya gel hadi gel. Ya baksana şu da aynı yani. O da aynı. Onun yakınlaştırma özelliği var değil mi?
Var.
Tamam. Şu benim ekinleri bir dolanak getir. Ömer, bak şurada da daha eski yazılar var. Bir şekilde yani insanlar mezarları kaybolmasın diye diktikten sonra bunlara isimlerini yazmışlar.